Al. <laughs> Gel gel. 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 <laughs> Bekle bekle bekle. Al. Al. Tamam. Al. Gel. Gel. Gel buraya. Gel. Tamam gel, burada da var. Gel gel, burada da var. Şirin gel. Al. Gel. Burada da gel. Gel. Yanıma gel. Şirin al. Al. Bekle, atamadık, dur. Dur. Bekle. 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 Al. Ay atamadık, dur. Al. Burada değil annem. Bulamadı. Bulamadı kızım. Bak bak burada. Bulamadın mı? Topunu bulamadın mı? Bak burada. Hem de güzel rengi var. Kavun içi. Atıyorum. Şirin al. Kız nereye götürdün onu? Nereye attın? Ay! Dur. Basıyorduk üstüne kız Şirin senin. Al yakala. Yakala topunu. Hop top gitti. Koş koş. Annem koş. Tamam büyük top verelim. Büyük top verelim. Büyük top verelim sana, hadi bakalım.
Büyük topu çok sevmiyor. Sanırım. Tut. Şirin geliyor. Hoppa. Önünde önünde. Önünde top. Önünde ya kız. Bulamadın mı? <laughs> Öp, öpün bir tane Şirin. Oh, öptüm. Al al. Heh, yatağın altına kaçırdın değil mi? Yok. İyi hadi bakalım, yeter bugünlük bu kadar Şirin. Tamam. Tamam mı kız? Hadi gel azıcık da seveyim, hadi gel.